Sosyal medyayı ayağa kaldıran sözler. Bu elenme Okan Buruk'a yazar. Kerem'in ölüsü bile Wilfried Zaha'dan daha fazla koşar ve mücadele eder. Zaha, Ziyech ve Ndombele yan gelip yatacaklarsa derhal gönderilmeliler. Süperhaber.com sitesinin haberine göre ünlü yorumcu Levent Tüzemen, Galatasaray'ın 4-1 mağlup olarak elendiği Sparta Prag maçı sonrası çok ağır ifadeler kullandı. Teknik direktör Okan Buruk ve Wilfried Zaha'yı özellikle hedef alan Levent Tüzemen sosyal medyada gündem olan sözler sarf etti. Bu elenişin Okan Buruk'a yazacağını söyleyen ünlü yorumcu Wilfried Zaha'yı da yerden yere vurdu. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi son 16 playoff'unda Sparta Prag'a elenerek Avrupa defterini kapattı. 4-1 kaybedilen rövanş maçı sonrası Sabah gazetesindeki köşesinde maçı analiz eden Tüzemen, Okan Buruk ve Wilfried Zaha'yı suçladı. İşte o sözler. Prag gibi atletik bir takıma karşı eksik oynamak kolay değildi. Bardağın dolu tarafından bakarsak bu kadar yoğun maç trafiğinde Galatasaray'ın Prag'da Avrupa'ya veda etmesi üzücü de olsa makul karşılanabilir. Bardağın boş tarafına bakınca ve iki maçı da tartıya koyunca bu elenme Okan Buruk'a yazar. İlk maçta Prag takımı fazlasıyla geniş alan bulmuştu. Okan Hoca rakibimizi tanıdık, dersimize çalıştık dedi ama Galatasaray aynı hataları yine yaptı. Temmuz'da başlayan tüm Avrupa maçları dahil Galatasaray'ın Prag'daki kadar top kaybı, pozisyon hataları, yanlış paslar kullandığını bir maç görmedim. İyi mücadele eden ve ayakta kalan Barış, Abdülkerim ve Davinson da dahil her Galatasaraylı oyuncu inanılmaz top kayıpları yaptı. Kaan Ayhan'ın yaptığı kırmızı kartlık faul tamamen ciddiyetsizlikti. Levent Tüzemen şöyle devam etti. Okan Hoca oyuna doğru müdahale edemedi. Mücadeleci Kerem ile oyun aklı Mertens'i çıkarıp Zaha ile Oliveira'yı oyuna almak bir anda Galatasaray'ın dengesini bozdu. Oliveira tam hazır değil. Eğer Kerem çıkıp Zaha girecekse girmesin. Kerem'in ölüsü bile Zaha'dan daha fazla koşar ve mücadele eder. Prag'ın attığı dördüncü gol tamamen Zaha'nın hediyesiydi. Bu yanlış iki değişiklikten sonra 10 kişi kalan Galatasaray peş peşe yaptığı pozisyon hataları ve top kayıpları sonrası tam 3 gol yedi. Uyarıyorum. Zaha, Ziyech ve Ndombele yan gelip yatacaklarsa çürük elmalar konumuna gelmesin. Levent Tüzemen şöyle devam etti. Köln'ün Avrupa'ya yazılamaması, Aurier'in sakat gelmesi transfer hatasıdır. Köln olsaydı çok şey fark ederdi. Okan Hoca ligde ve kupada yoluna mücadele edecek oyuncularla devam etmeli. Kendisini dev aynasında görenlere de fazla yüz vermemeli.